Geldim bebişlerim. Siz neye bu kadar gülüyorsunuz acaba?
Neden mi gülüyorlar? Bebeklerin kafasını kesip voodoo ayini yaptığın için şizofren olmuş olabilirler mi mesela?
We need to build a wall, and it has to be built quickly.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en boktan, manasız ve gereksiz kanalına hoş geldiniz. Ben kulaktan dolma bilgilerle diyet yapmaya çalışan Şişko.
Bu kiloyu peki nasıl verdim? Ee, ve bu yaz gerçekten harika gireceğiz.
İntihar et be, intihar et. Diğerinizi de yaşarsınız çünkü. Hem de en büyük
E gençler nasılsınız? Eğleniyor muyuz? Fuck yeah! Ben bu hafta vallahi her gün krallar gibi kahvaltı yaptım. Ama ay adam rüyalarımdan çıkıp gelip yine moralimi bozdu.
Yuh hayvan oğlu hayvan, az ye koca götlü herif.
Şimdi bütün uğraştığınız şeyleri bir kenara bırakın. Bütün YouTube'u sallayın. Çünkü önce sizden like dilenmem gerekiyor. YouTube'un tavsiye ettiği gibi bu video elli bin like'a ulaşmazsa kamera önünde intihar ettiğim videoyu yükleyeceğim. Şimdi bugünkü videolarımızda YouTube'un kırıldığı noktayı bulduk. YouTube'un artık voodoo bebeğiyle büyü yapmada da kullanıldığını öğrendim. Şimdi bildiğiniz gibi YouTube'da bir sürü çocuk kanalı var. Ama bunların çoğu artık gerçeklikle olan alakasını yitirmeye başlamış durumda. Bugün sizlerle birkaç tane korkunç video inceleyeceğiz. Bebek Hayri, Akın Mert ve Niloya Rafadan Tayfa kaka yapıyorlar, oyun oynuyor. Çizgi film. İkincisi, o kadar saçma bir isim var ki söyleyemeyeceğim bile. Başlamadan önce uyarıyorum. Akıl sağlığınız bozulacak ve bu videoları izleyen milyonlarca çocuk gibi bundan sonra hayatınıza bir Burger King patatesi olarak devam edeceksiniz. Hadi başlayalım.
İnanmıyorum. Ben sizin altınızı daha yeni değiştirmiştim. Rengarenk kaka yapmışsınız.
Şimdi en bariz olan şeyi baştan belirteyim. Bu ne lan böyle? Tamam, yine de anlıyorum. Çocuklara eğlenceli bir içerik üretmeye çalışıyorsunuz. Fakat ben bir çocuk olsaydım ve bunu izleseydim, her gece rüyamda ay adamı görmeyi tercih ederdim.
Oh, mis gibi oldunuz. Şimdi altınıza kreminizi de sürelim. Mis mis.
Yani bunu izleyen çocuklar eğlenmekten çok beyinleri eriyip bir çim adama falan dönüşecekler.
Oh.
Teyze devam et, devam et. Bu yaptığın şey hiç garip gözükmüyor.
Sen de gel bakalım.
Aynen, bence de bununla yanlış hiçbir şey yok. Sadece kafası deforme edilmiş bir bez bebeğe gerçek bebek muamelesi yapıyorsun.
Akın. Sen de gel bakalım.
Siz nasıl gülüyorsunuz? Çok mu hoşunuza gitti? Yuppi.
Ya bu kanal çocukları eğlendirmek için mi kurulmuş yoksa Illuminati tarafından kontrol edilen bir zihin kontrol programı mı hiç emin olamıyorum doğrusu. Ya herhangi bir kreşte gerçek çocukların kafalarından aşağı şeker dökülerek eğlendiklerini sanmıyorum. Şu bebeklerin suratlarındaki korkmuş ifadeye bir bakın. Burada olmak bile istemiyorlar. Ve ellerinde olsa sanırım çığlık atarlar.
Aa, aa bu ses de ne? Aa, bu koku da ne böyle? Ay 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 leş leş.
Bu videonun bir buçuk milyon izlenmesi var. üç tane yorum ve bin tane like var. Ben de yeni bir kanal açıp doldurmuş hayvanlara altına sıçmış gibi yaptırıp video çekeceğim. Eğer kafası kesilmiş voodoo bebeklerinin sıçmasını izlemekten zevk alan bir nüfus varsa ben an itibariyle YouTube'u bırakıyorum.
Geldim bebişlerim. Siz neye bu kadar gülüyorsunuz acaba?
Abla sakin ol yeter. Sesini duyunca ölmek istiyorum. Lütfen sakin sakin konuş şu bebeklerle. Bu videoların en büyük sorunu sanırım artık beyni marula dönmüş çocukların beyinlerini iyice koleslav salatasına çevirmek. Eğer plaza çalışanı bir anneyseniz ve çocuğunuzu bir kenara atıp uğraşamayacak durumdaysanız bu videolar sizin için biçilmiş kaftan.
Yoksa hanginiz yaptınız çabuk söyleyin. Üf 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 dayanılacak gibi değil, dayanılacak gibi değil.
Evet, gördüğünüz görüntüden memnun musunuz? Çok güzel bir görüntü değil mi? Tablo yaptırıp odama asmak istiyorum. Çünkü ben boş zamanlarımda bütün vücuduma kedi boku sürüp bachata dansı yapıyorum.
İkiniz de leş gibi batırmışsınız.
Evet, yaptığım araştırmalara göre YouTube'un Spider-Man ve Elsa videolarından sonra en retard videoları bebeklerin altını çikolata ve fıstık ezmesi sürmek ve G T A beşe aşırı psycho dublajlar yapmak. Çocukları YouTube'da oyalama artık başlı başına bir YouTube kanalı içeriği haline dönüştü. İnanmıyor musunuz? Bir de ekstra olarak şu videoya bakalım.
Hmm, espresso. Oh.
Sende bir lira var mı?
Hey, bende bir lira da var. Çok güzel oyuncaklar da var. İstersen sana havai fişek fırlatan bir tane oyuncak verebilirim. Al bakalım, dene.
Harikasın amca. Çok teşekkürler.
Ya aynen, tanımadığınız ve psikopata benzeyen bir adamdan kesinlikle bir bazuka alıp etrafa saldırın çocuklar. Çok eğlenceli. Babakok yine sinirleniyor. Babakok YouTube ofisini basacak.
People don't fuck with me.
Yeah.
People don't fuck with me.
Yeah.
People don't fuck with me.
Yeah.
People don't fuck with me.
Sana baba diyebilir miyim?
Tabii ki diyebilirsin.
Gerçekten çok eğlenceli. Çok güzel vuruyorum insanları. <laughs>
İstediğin gibi herkese ateş açabilirsin. Hatta sana araba bile kullandırırım.
Bu videoyu beş yüz bin tane on iki yaş altı çocuk izlemiş. Bunu önce bir sindirin ve bu çocukların psikolojisini bir düşünün. Bence Columbine çocuklarının psikolojisiyle aynı seviyeye gelecekler.
Gerçekten çok eğlenceli. Çok güzel vuruyorum insanları. <laughs>
Ya arkadaş bu nedir ya? iki bin on yedi yılına girerken YouTube kullanmaya devam eden çocuklara cidden acıyorum. Eğer ben küçüklüğümde böyle içeriklere maruz kalsaydım kesinlikle bir psikopata dönüşürdüm.
<laughs> Çok mutlu ettin beni. Sağ ol babacığım. Önemli değil yavrucuğum. İstediğin gibi herkese ateş açabilirsin. Çok iyisin babacığım. Ben de seni çok sevdim velet. <laughs> Pardon evlat.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'da nasıl çocuk oyalanır bunun hakkında bilgilendirici bir video izledik. YouTube çocuklar için hala tam olarak kontrol edilebilen ve gelişmiş bir alan değil. Ya bu videoları çocuğunuza izleteceğinize bırakın Nazımlıkta bokunda boğulsun ya da Romanyalı bir bakıcı tutup gün boyu sevgililerini eve getirip çocuğunuzun önünde bilimum gariplikler yaptırmasını aldırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
If you ever think of me, think about me now. If you're ever gonna see, listen to me, Mister Twister. Mister Twister.